Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A beşte serbest takılacağız. Hadi başlayalım. Evet, ben Michael'ım şu anda. Şunu öldürmeye çalışıyorum.
Serbest takılıp insanlara mı vuracaksın?
Evet.
Neden?
İşte.
E bir tane araba al dolaş ortalıkta.
Aynen abla.
Niye abi şey yok mu?
E, Elif Hanım sizce ne yapsın?
Sizce bence bir tane araba alıp dolaşsın, herkese çarpacak şimdi.
Tamam dur bir dakika, araba nereden oluyor ben bilmiyorum, o yüzden çalacağım.
Arabayı çalıyorlar arkadaşlar.
<laughs>
Delirmiş ablam benim.
Mehmetcan delirmiş, ablan da mı delirmiş?
He, ikisi de deliymiş.
Niye? Hırsızlık mı yapıyorlar bunlar?
Evet.
Aynen, aynen, aynen.
Abimi gösterin.
Paya alıyorlar, paya çalıyorlar. Birisiyle bomba patlatıyorlar, evi patlatıyorlar, her yeri patlatıyorlar, silah da çıkıyorlar.
Kontrol zor ya.
Sen ne videosu çekiyordun?
Ben gülmeme çalış. O, onu bir hafta önce yani şey önümüzdeki hafta oynayacağız ama ablamın videosu bitip tekrar uyuyup tekrar kalkıp o zaman oynayacağız.
Tamam. Evet Beyza Hanım, şu an ne yapıyorsunuz?
<laughs> Şuraya gideceğim, soyacağım.
Şu an herkese öldürüyor. Aynen.
Nereyi soyacaksın ya?
Şuraya.
<laughs> Niye?
Ya burası soyulmuyor değil mi? O zaman şuraya soyayım ben. <laughs>
<laughs> E kaza yaptın, bir şeyler yapıyorsun. Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapayım, kontrol zormuş. Zormuş.
Bak birini de ezdi.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Buradakiler çete, seni öldürürler Beyza.
Önümüzden geçiyor arkadaşlar.
Nasıl?
Evet.
Burada çatı mı var?
Çete var aynen.
Boş ver ya.
Ama öldüremezler.
Arkadaşlar bunun da dolu çalınır.
Ölümsüzlüğün açık. Hatta hala bin bari, hala bin bari.
Ya bana güle güle. Güle güle.
Bu videomuz burada sona ersin bence Beyza Hanım. Siz her yeri çarptınız, kırdınız, vurdunuz, silahlar var.
<laughs> Hayır hayır.
Aynen aynen. Çabuk bu videonun sonuna
Bak çeteler geldi.
Hayır.
Hadi.
Tamam arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı.
Güle güle arkadaşlar.
Bugün bir sürü like atmanızı bekliyorum. Ee, görüntüler çok kişi izlesin.
Aynen. Aynen aynen.
Benim bir tane videomu kişiler çok özledi. İzledi. Onların hepsini seviyorum. Like atanları da seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bugün abimin
Bay bay.
Hadi hele
videosunu,
Aa
bin bari.
benim videomu unutmayın.
ben çete ben. Dur bir dakika şunu.
Ablam hala oyun oynuyor.
Çete.
Haberiniz yok. O yüzden çeteli öldürüyor falan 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 yapıyor.
Git lan.
Bitti.